Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Almanya Başbakanı Schulz, dost kötü günde belli olur, bizler gerçek dostlarız dedi. Almanya Başbakanı Schulz, bir Türk atasözüne göre gerçek dost kötü günde belli olur. Bizler gerçek dostlarız. Dostlarınız olarak acınızı paylaşıyoruz. Dostunuz olarak da sizi zor gününüzde yalnız bırakmayacağız dedi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Kahramanmaraş'ta 6 Şubat'ta meydana gelen, çevre illerde de büyük yıkıma ve 39.972 can kaybına yol açan depremler nedeniyle dayanışma mesajı yayımladı. Scholz, Türkçe altyazıyla yayınladığı videolu mesajında, geride bıraktığımız haftanın başında Türkiye'de ve Suriye'de yer sarsıldığından beri içimiz yanıyor. Bu korkunç felakette hayatını kaybeden kadınların, erkeklerin ve çocukların sayısı karşısında sarsıldık. Hayatını kaybedenlerin yakınları ve dostlarıyla yas tutuyoruz. Yaralıların acılarını paylaşıyor ve onlara acil şifalar diliyoruz. Düşüncelerimiz hayatta kalanlarla beraber, dostları veya akrabalarının enkaz altında olduğundan şüphelenen ve kayıplarını arayanlarla beraber. Bu soğuk kış günlerinde ve gecelerinde kelimenin tam anlamıyla varlıklarının yıkıntılarıyla yüzleşen herkesle ifadelerini kullandı. Bu felaketi geri döndüremeyiz ancak bu zor durumda yardım edebiliriz diyen Schulz, Almanya'da nitekim yardım ediyor. Depremin yaşandığı günden itibaren kurtarma ekipleri ve sağlık ekipleri ülkemizin her yerinden afet bölgesine doğru yola çıktılar. Yardım kuruluşlarımız ısıtıcı, jeneratör ve ilaç gönderiyorlar. Kendilerine hayati öneme sahip bu görevleri esnasında kuvvet diliyoruz. Vatandaş grupları genellikle de akrabalar ve yakınları tarafından spontane bir şekilde girişimler hızlıca başlatıldı. Yardımları organize ediyor, Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler için bağış veya kışlık giysi topluyorlar. İhtiyaç anında gönderilen bu yardımlar için hepinize çok büyük teşekkür borçluyuz şeklinde konuştu. Schulz konuşmasının devamında verdiği dayanışma mesajında bir Türk atasözüne göre gerçek dost kötü günde belli olur. Almanca'da da benzer bir şekilde gerçek dost zor günde kendini belli eder deriz. Bizler gerçek dostlarız. Dostlarınız olarak acınızı paylaşıyoruz. Dostunuz olarak da sizi zor gününüzde yalnız bırakmayacağız ifadelerini kullandı.